Nasıl fiyatlar abi?
Fiyatlar çok güzel abi. En ucuz fiyatlar bizde.
Geçen haftaya göre nasıl fiyatlar abi?
Geçen haftaya göre normal abi. Şu mandalina 15 liraya satıyorlar piyasada. Biz 10 liraya satıyoruz.
Ucuzlama olacak mı peki pazarda?
Abi daha olacak ya. Kışa doğru olacak.
Daha fiyatlar inecek yani.
Tabii canım, iner tabii abi. O da bile ne kelem çıktı ne ıspanak çıktı.
He. Mahsul çıktıkça fiyatlar inecek diyorsun.
İnecek abi.
Maalesef pahalı yani. Bu hafta biraz daha bilmiyorum daha pahalı geldi. Yani geçen hafta mesela domates 5, 6, 7 varken şimdi mesela en beğenmediğim domates 8 lira, 10 lira, 12 lira. Yani biz kışın domatesle büyümedik ki. Kışın kışlık sebzeleri yiyorduk. Biz yazın yazlık sebzeleri yiyorduk yani. Meyvesini olsun, sebzesini olsun. Eskiden ne güzel konserveler yapılıyordu, turşular yapılıyordu ama şimdi nerede? Yaz kış denmiyor. İşte hani diyorsun nasıl olsa var ya gidip alıveririz pazardan ama bütçe yani kışın sanmıyorum yani ya yiyemeyiz. Aslında yemememiz lazım. Bizim eskiden annelerimiz maalesef 60 liradan aldım şimdi hamsinin palamutun tanesini de 40 liradan aldım. İki parça şeyi 100 lira verdim. Yani şu an pazara çıktığın zaman 300 lira, 350 lira cebine koyacaksın çıkacaksın.
Valla işler çok kötü abi. Aldığımız fiyata satamıyoruz. Ona al, akşama doğru oluyor 7,5. Zararına zarar veriyoruz. Bu çözüme bir el atmalı lazım. Özellikle marketlere bir düşürmeleri lazım. Çözüm budur abi. Bu çözüm iyi olmadığı sürece bu böyle devam eder. Markette bir çözüm bulursa pazar işi biraz bir tık iyi olur.
Yaklaş oğlum yaklaş.
Ama şu anda çok kötü abi.
Yaklaş.
Hadi mandalina alıyorsun 10 lira abi.
Kamera bozuldu.
Kaça vereceksin abi? 3 lira kar koyman lazım ki para kazanabilsin. Evine ekmek götürebilsin. Ha, adama bak. Domatesi alıyor 5 lira, koyuyor 5 lira abi. Gitmiyor. Millet alamıyor. Alım gücü yok abi. Durum budur. Eğer ki bu asgari ücret bir çözüm bulunursa, marketlerde bir çözüm bulunursa pazar işi bir tık güzel olur abi. Şu anda halde yüksek büyük ihtimal. Bugün gitmedi.
Pazarda ucuz.
Pazarda ucuz. Halde 10 liraysa pazarda 5 lira. Düşün yani.
İdare edeceksin. Başka çare yok yani. Valla piyasalar pahalı ama dünyada pahalı. Yani burada değil yani. Onun için pahalı ama ne yapacağız? Para oldu mu o kadar fazla şey yapıyor garibanları. Ya alıyoruz, biz alıyoruz ama herkes alıyor mu bilmiyorum yani. Ben alıyorum Allah'a şükür. Herkes kendi şeyini şey yapıyor yani. Allah'a şükür yani. İdare etmeye çalışıyoruz yani. Şükretmede bir şey olmaz. Bizim gençler şükrü bilmiyor.
Ya şükür olmak yok. Cenab-ı Allah insan sıhhat verdi mi, devletin sağlam oldu mu, bir tehlike olmadı mı Allah'a şükür diyeceksin. Başka şey yok. Pahalılık var evet. Tamam. Bunu inkar edemez ama dünyada var yani.
Yok, yükselme yükselme yok yani. Yani pazardan pazara fark ediyor yani. Çok fark ediyor. Hani cuma pazarı başka, salı pazarı başka. Fiyatlar tutturabilen gidiyor yani. Denetleme yok abi, denetleme yok. Her gün burada denetleme olacak. Her pazarda denetleme olacak. O zaman düzene girer. Daha fazla benim İhsaniye'de kızım oturuyor bak orada. Burada hamsi 60 lirası, orada 80 lira. Hep fark ediyor. Allah sonumuzu iyi etsin.
Fiyatlar anasının dininde. Ama bizim milletimize çok arkadaşım. Arttı.
Arttı mı iyice?
Arttı.
Kaç parayla döneceksin abi eve? Kaç para harcayacaksın?
Vallahi 350 liradan aşağı hiç dönmüyor. Aldığımız kilo domates
Ne kadar o iki poşet?
35 lira. Vallahi alacağız bir şeyler bulabilirsek. Ucuzluk arıyoruz, ucuzluk. Uçacak. Yükselir mi ne? Uçacak. Uçacak.